Özellikle sesinden çok iyi tanıyacaksınız.
Uzun uzun yıllar önce kendilerine Şirin derlerdi.
Nur Subaşı. Yavrum sağa çek, burada bir çorba içelim, ondan sonra eve gideriz dedi. Tamam hocam dedim. Dükkanın camında şey yazıyor. Terbiyeli işkembe. Garson geldi. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Bana dedim bir tane tuzlama. Siz efendim dedi. Yavrum bana sek bir altınbaş rakı, soğuk su, kibrit kutusu kadar yağsız beyaz peynir, 21 adet leblebi. Adam <laughs> yaptı. Neden güldün yavrum? Efendim burası dedi meyhane de, sana buranın neresi olduğunu soran oldu mu yavrum? Hemen kaybol, bana şefini gönder. Ulan dedim şimdi içeriden bunlar kepçelerle tavalarla gelip kafamıza gözümüze. Ulan ibneler gecenin bu vakti bizle mi kaşınıyorsunuz diye. 5 dakika sonra şef garson geldi. Buyurun efendim. Tepside tek ve sek altınbaş rakı, 21 tane leblebi saydım. Kibrit kutusu kadar beyaz peynir. Baktı böyle. He, işte gerçek profesyonel bu. Beyefendi işkembecide rakı içilmeyeceğini ben de biliyorum. Müşteri memnuniyet katsayınızı ölçmek için yaptım. Şimdi lütfen bunları alınız. Bana da yarım bir işkembe lütfen. Yedik falan. Hesap geldi. Gördüm 22 lira falan ya. 50, 70, 100, 120, 300, 350 lira falan para bıraktı. Adama dedi ki bu da zarif hizmetinizin karşılığı. Bir çıktık garsonla böyle kapıları açtılar. Buyurun buyurun abi gelin buyurun. Hoca dedim ne biçim racon kestin ya. Ulan dedi sana hava yapacağız diye cebimizdekini son kuruşa kadar verdi. Yavşak ya bana taksi parası ver ya da beni hemen eve bırak. <laughs> Allah rahmet eylesin, çok büyük adamdı ya.